Şehrin sahibi tek başına hiç kimse değildir. Şehrin sahibi sadece belediyeler de değildir. Şehir içinde yaşayan herkesindir.
iki bin on iki yılından günümüze kadar Sayın Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde gerçekleştirdiğimiz kentsel dönüşüm projelerimizle Çevre ve Şehircilik Bakanlığı olarak seksen bir ilimizde bir milyon üç yüz seksen dört bin konutun dönüşümünü tamamladık. Gönüllü ve yerinde dönüşüm anlayışıyla hayata geçirdiğimiz kentsel dönüşüm projelerimizle depreme ve diğer afetlere karşı güven dolu yarınlar için yaşanabilir alanlar inşa ettik. Türkiye'nin her yerinde kentsel dönüşüm hedefiyle çıktığımız bu yolda güvenli, konforlu, sağlıklı ve sosyal donatılarıyla insanı odağına alan projeler sunduk. Erzincan'da da az katlı yatay mimari anlayışıyla devam ettirdiğimiz kentsel dönüşüm çalışmamıza şimdi de bir yenisini ekliyoruz. Kızılay Hocabey Mahalleleri Kentsel Dönüşüm Projesi. Kızılay Mahallesi'nde yüz elli bin, Hocabey Mahallesi'nde elli üç bin metrekare olmak üzere toplam iki yüz üç bin metrekarelik bir alanda kentsel dönüşümü başlatıyoruz. Gönüllü ve yerinde dönüşümle bin kırk altı konut ve yüz on altı adet iş yeri, dokuz yüz yirmi beş araçlık katlı otopark, yeşil alanlar ve bisiklet yollarını Erzincan'ımıza kazandırıyoruz. El birliğiyle hayata geçirdiğimiz örnek dönüşüm projeleriyle mutlu, huzurlu, sağlıklı, yeni yaşam alanları sunmaya kararlılıkla devam edeceğiz. Ülkemiz için değer, Erzincan için değer, Kızılay ve Hocabey için değer. Türkiye Cumhuriyeti Çevre ve Şehircilik Bakanlığı.